Elif! Açın kapıyı Elif! Elif! Aç kapıyı Elif! Elif!
Kuzey Bey.
Gel buraya konuşacağız. Gel buraya. Buraya gel.
Kuzey.
Sen bana niye yalan söyledin ya? Hı? Bana neden yalan söyledin Elif?
Kuzey ben...
Bu kadını tanımıyorum demiştin. Teyzemmiş. Annen de Mürüvvet Hanım'mış. Ya neden yalan söyledin bana Elif? Neden yalan söyledin?
Kuzey yemin ederim ben sana her şeyi anlat...
Ya ne zaman anlatacaktın ya? Ne zaman anlatacaktın Elif? Seni sevdiğim güne lanet olsun. Ya neden ya? Ha? Neden yaptın bunları ha? Neden? Bütün bu yaptıklarını, oynadığın oyunları, arkamdan çevirdiğin dolapların hepsini para için yaptın değil mi? Ya sen aileni bile inkar ettin ya. Ya sen hayatımda gördüğüm en yalancı insansın.
Kuzey yemin ederim.
Sana yazıklar olsun. Bana hiçbir şey anlatma. Senin yalanlarını dinlemek istemiyorum. Handan artık yürüyor. Eğer bana doğru söyleseydin seninle kavuşacaktık ya. Ama değmezmiş.
Kuzey.
Yazık. Handan bana bütün gerçeği anlattı. Bütün gerçekleri biliyorum artık. Seni görmek istemiyorum. Çık git hayatımdan.
Kuzey! Kuzey gitme!
Elif! Elif!
Kuzey!
Tamam tamam Elif, tamam tamam tamam. Elif. Teyze. Elif.
Teyze.
Elif.
Teyze Uşan. Ay. Teyze Uşan. İyi misin?
Kabus gördüm.
Ne gördün?
Kuzey gelmişti. Kapıya dayanmıştı. Bağırıp çağırıyordu. Yalancı diyordu sana. Her şeyi başkalarından öğrendim diyordu. Allah'ım çok şükür rüyaymış. Bana bak. Gideceksin Kuzey'e, her şeyi kendin anlatacaksın. Tamam. Her şeyi senden öğrenecek.
Tamam.
Elif çok kötüydü.
Ay çok şükür rüyaymış.
Of teyze ya. Ya ben Kuzey'e her şeyi tam anlatacaktım. Suat Bey aradı. İşte Handan için çağırdı. Sonra da müşteriler geldi. Hiçbir şey anlatamadım.
Kalk. Kalk hadi kalk. Hadi Kuzey'in evine git. Git orada anlat her şeyi hadi.
Teyze tamam merak etme anlatacağım. Ama Kuzey'in evine gidince sanki yine bir şey olacakmış gibi korkuyorum.
Elif'im bak içimde kötü bir his var. Suat seni tanıyor. Kız sana da düşman bana da düşman bu. Handan Kuzey'i elde etsin diye bu adamın yapamayacağı şey yok Elif. Git Kuzey'e. O harekete geçmeden Kuzey senden öğrensin her şeyi.
Kuzey mi? Ay ne oldu? Oğulcan'la ilgili bir haber mi var?
Yok abla. Ee, ben sana şimdi bir kahve yapayım. İçerken anlatırım. Elif hadi git sen.
Tamam.
Hadi geç sen. Geç.
Görüşürüz.
Kuzey Bey'imiz de gelmiş. Şimdi şov başlıyor Kubilay. Elif'in işi bugün bitecek. Kuzey, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eşlik ettiğin için sağ ol Kuzey. Az para değil yani. Bir de emanet olunca insan iyice tedirgin oluyor.
Sorun değil.
Tamam oğlum, at onları da kasaya. Sen kapıda bekle.
Tamam efendim.
Kasayı da kapattık mı? Tamamdır. Şifrelerinde bir örneği sende nasılsa içim rahat.
Evet, burada. Diğer cekette kaldı. Değiştirmiştim.
Aman Kuzey yapma. Kaybolmamıştır değil mi? Abi o şifreler çok önemli biliyorsun. Yanarız vallahi.
Kaybolmamıştır. Ben eve gidip bakarım.
İyi, bana da haber ver aman diyeyim.
Tamam, haber veririm.
Biz hazırız. Çıkalım mı Suat?
Çıkalım gülüm. Biz akşama geç geleceğiz. Mürüvvet abla da izinli. Ev sana emanet ona göre.
Tamam efendim.
Gidebilir miyiz artık baba?
Handan, gelmemi istemediğine emin misin?
Sen işlerine bak Kuzey. Büyük halamın yanına kim olarak geleceksin ki? Al. Bunlar da sende kalsın. Parmağımıza takana kadar ihtiyacımız olmayacak belli.
Dün şifrelerin olduğu kağıdı çalarken seni görmüşlerdi değil mi?
Evet, dediğiniz gibi. Kaçarken Kuzey gördü beni.
Güzel. Elif Kuzey'e kendisiyle ilgili gerçekleri anlatmadan bugün bu iş bitecek. Kasayı boşalt. Sonra Elif'i al, ortadan kaybol.
Nerede bu kağıt? Efendim? Şifrelerin yazılı olduğu kağıdı arıyorum. Evdeyim. Hayır, bulamadım ama bulacağım. Tamam. Tamam, haber veririm. Cebimdeydi. Elif'e gittim bir tek. Orada düşürdüm herhalde. Elif?
Dün konuşacaktık, konuşamadık. Yarım kaldı, o yüzden geldim.
Evet. Aslında ben de seni arayacaktım. Ama öncesinde sana bir şey sormam gerekiyor. Dün kafede bir kağıt buldun mu?
Yo, yani dün müşteriler gittikten sonra temizlik yaptım ama kağıt falan yoktu.
Hay Allah ya, ben nerede düşürdüm bu kağıdı? Ya o çok önemli bir kağıt. Yani onun kimsenin eline geçmemesi lazım. Benim onu acil bulmam lazım Elif.
E, bir yere koymuş unutmuş olabilir misin?
Yani dün kafeye geldim. Kafeden çıktım, arabaya bindim, eve geldim. Evde yok. Arabada da yok.
Hmm, yani ne vardı ki kağıtta, çok mu önemli?
Suat Bey'in kasasında yüklü miktarda para var. O kasanın şifreleri yazıyor kağıtta.
Yani dediğim gibi ben kafede olsa mutlaka görürdüm.
Çok pardon bir saniye. Efendim yenge? Tamam yengeciğim bir sakin ol. Tamam. Tamam hemen geliyorum. Tamam işim falan yok, geliyorum hemen.
Ne oldu?
<sighs> Yengem. Sesi biraz kötü geliyordu. Benim acil onun yanına gitmem lazım. Biz konuşacaktık ama...
Yok sen git. Yani sonra konuşuruz, ailenle ilgilen.
Tamam.
Ha, bu arada kağıdı bulursan bana haber ver.
Tamam.